Antalya'da ilk gün gittik. <clears throat> İlk gün gittik. Hesaplı bir otel bulduğumuzu zannediyoruz. Bak anı, anı anlatıyorum bak. Anı anlatıyorum, her zaman anlatmam, yaz. Bunu yaz bak, anı anlatıyorum. İlk gün gittik abi. Sabah altıda uyandık. dokuz gibi Antalya'dayız. Bir otele gittik. İsim vermeyeyim. Aga kapıdan girdik. Otel adeta Yılmaz Erdoğan tarafından yazılmış gibi. Giriyorsun. Daha resepsiyonda pembe DeFacto tişörtlü, pembe suratlı Laz bir abi var. Ve bir Almanca konuşuyor. Ama nasıl bir Almanca? Yalnız o Almancayı Türkçe gibi konuşuyor. İnanılmaz bir şekilde yani. Hiç bende Almanca yok ama şöyle anlatıyor. Eee Haynen Jweigen, eee Zaynen Jweigen, Weizen Weizen falan diye böyle bir anlatıyor. Almanlar böyle dinliyor abi. Bir otobüs Alman gelmiş. Hepsi Laz abiden daha pembe. Bir yandan da Almanlara laf yetiştirmeye çalışıyor. Yanında da bir tane eleman var. Eleman uzun boylu, çok ince, gözlüklü, dişlek. O elemana diyor ki canım ya diyor. Şunları al da bir hamama götür, bir hamam görsünler diyor. Tamam mı? Hani tam böyle o iki, iki tipi koymuşlar gibi böyle yani, anladın mı? Hani iki tane eleman var böyle yan yana. Yani böyle her an şey girecek gibi böyle. Hani her an orada gibiyiz. Abi sonra yemekhaneye indik. Yemek yiyelim diye kahvaltı servis ediliyor. Domates doğramışlar kahvaltı için. Açık büfe. Kahvaltıya doğradıkları domatesleri doğramamışlar abi. İkiye kesmişler. İkiye kesip atmışlar böyle. O kadar üşenmek yani, anladın mı? Sonra yanımdan karpuz taşıyan bir cüce koştu. Ben o noktada dedim ki okey ya. Yani oteli Yılmaz Erdoğan işletiyor. Bizim buradaki görüntülerimizden film çıkarılacak. Biz bir projenin içerisindeyiz. Sonra yukarı çıktık. Havuzun tarafına. Havuzun tarafta bir tane dayı var. Hijyen dayı. Hijyen dayı şöyle abi. Üstünde Defacto'dan alınmış bir dayı tişörtü var. Dayı kafaya bone takmış. Kafaya bone takmış dayı, hijyen dayı. Elinde eldivenler var. Havuzlara avucuyla klor atıyor, klor. Bak bir sepet var elinde abi. Kırmızı başlıklı kız gibi düşünün, <laughs> tamam mı? Kırmızı başlıklı kız gibi düşünün. <laughs> Böyle elinde bir sepet var. O sepetin içine böyle kalın temizlik eldiveni takmış. Kafasında bone var abi. <laughs> Eliyle atıyor. Bak bak havuz. Video vardı, hatırlıyor musunuz? Hani böyle şey diyor. Come on chick. Come on chick diye böyle atıyor. Bizim oteli arayan, ayarlayan aracı şirketin yetkilisini aradım. Dedim ki biz geldik. Daha odaya girmedik. Sabah henüz saat. Ee, biz dedim yani farkını verelim. Bizi <laughs> insanlara göre tasarlanmış bir yere geçirebilir misiniz? Hani biz bir Türk komedi filminde rol almak değil de hani bir tatil yapmak istiyoruz filan. Yani gerçekten işimizi çözdüler bir iki saatte ve başka bir otele geçtik abi. Arkadaşlar benim kanalımı daha sık takip edin ya. Ne numaralar dönüyor, ne numaralar dönüyor.